Merhaba, ben Hardware Az ve bugün size Xiaomi 15T'yi kurduktan hemen sonra yapmanız gereken 8 şeyi göstereceğim. İlk olarak ayarlara girin, ardından parmak izi, yüz ve veri bölümüne gidin ve burada parmak izine girin. Eğer henüz bir parmak iziniz yoksa ekle seçeneğiyle bir tane ekleyin. Tabii ki aynı işlemi yüz kilidiyle de yapabilirsiniz. Önce bir desen çizin ve ardından yüzünüzü eklemeye başlayın. Sonra ek ayarlara gidin ve burada ikinci alanı etkinleştirebilirsiniz. Bu, verilerinizi saklamak için daha özel bir alandır. Geri dönün ve burada hareket kısa yolları var. Burada hareket kısa yollarınızı kişiselleştirebilirsiniz. Örneğin ekran görüntüsü almak. İki seçeneğimiz var. İkisini birden ya da sadece birini etkinleştirebiliriz. Ve örneğin kamerayı açmak için güç tuşuna iki kez basıyoruz. El fenerini açmak da aynı şekilde, bu yüzden sadece birini seçmemiz gerekiyor. Geri dönün. Daha fazla bağlantı seçeneği ve cihazlar arası hizmetlere. Bunu etkinleştirdiğinizde iki cihazı arama aktarımı veya internet paylaşımı için bağlamanıza olanak tanır. Geri dönün ve pil ayarlarına gidin. Burada pilinizin mevcut modunu örneğin performans modu, pil tasarrufu veya hatta ultra pil tasarrufu olarak değiştirebilirsiniz. Lütfen geri dönün ve bu önemli konuyu tekrar gözden geçirin. Navigasyon sistemine, navigasyon ayarlarına girin ve burada hareketler veya düğmeler var. Bu tipik düğmeler veya hareketlerdir ve burada bunlarla nasıl çalışacağınızı öğrenebilirsiniz. Ve işte bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğenmeyi unutmayın ve bir sonraki videoda görüşmek üzere.